Merhaba sevgili dostlar, mutlulukla geldim. Mutluluk neredesin diyesim var şu an. Evet, kimlerdir mutluluğu bulanlar? Mevlana der ki, ben arayıp da bulanını görmedim ama bulanlar da hep arayanlardı. Dolayısıyla aslında mutluluk dediğimiz şey bir sonuç arkadaşlar. Sürecin içerisinde neler var? Şimdi böyle mutluluk, mutluluk arıyorum, huzur arıyorum diyoruz. Ben de diyorum ki aslında baktığınızda şöyle bir düşünecek olursak. Düşünün ki bir bina yapıyorsunuz. O binada tuğlaları tek tek koyuyorsunuz, araya sıvalar koyuyorsunuz ve o şekilde gidiyor değil mi? Ve altta da bir temel var. O temel dediğimiz şeyi ben hep iç huzura benzetirim. Önce kendine dönmektir o iç huzur dediğimiz kısım. Kendinin meylini, neyle mutlu olduğunu, neyle mutsuz olduğunu, neye sevinip neye üzüldüğünü fark etmektir. O temel kurulduktan sonrasında ise tuğlalar, yani o tuğlalar bana göre aslında hayat içerisindeki sevinçler dediğimiz şeyler. Biz hayatın içerisinde o sevinçle mutluluğu, üzüntüyle mutsuzluğu karıştırıyoruz. Dolayısıyla böyle bu örnek üzerinden gidecek olursak sevinçlerimizi aslında heybeye koyduğumuzda günün sonunda gözlerimizi kapatırken yastıkta mutlu bir şekilde uyumanın hazzını yaşamış olacağız. Oysa ki üzüntülerle mutsuzluğu karıştırdığımızda ne oluyor? O zaman biz mutsuz gözlerimizi kapatmış oluyoruz o güne. Sanki o gün başka hiç güzel bir şey olmadı. Bir tane üzüntülü olay bizi mutsuz etmeye yetti gibi. Burada neye bakıyoruz aslında? Anın içerisinde kaçırdıklarımız çok kıymetli. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam mutluluğun genlerle de ilgisi var. Evet, katılıyorum. Bu bilimsel de bir gerçek. Mutluluğun genlerle ilgisi var. Genler kaynaklı mutlu doğanlar var belki baktığınızda sizlerin mutluluk anlayışıyla, bizlerin mutluluk anlayışıyla. Ama şöyle bir oranda, %50 oranında. Bizler %50 oranında mutluluğu dönüştürebilir, değiştirebiliriz. Nasıl mı? Davranışlarımızla, düşünce şeklimizle, alışkanlıklarımızla, yaşadığımız çevreyi düzenleyerek kendi mutluluğumuzu ya da mutsuzluğumuzu, huzurumuzu ya da huzursuzluğumuzu düzenleyebiliriz değerli dostlar. O zaman ne yapıyoruz? Anda kalarak, anda kalmayı başararak o an içinde yaşadığımız o sevinçleri, içtiğimiz o kahvenin mis gibi kokusunu, o inanılmaz telvelerinin ağzımızda yaydığı tadı, onun kıymetini bilerek o sevinci alıp bir heybenin bir tarafına koyup gün içerisinde, sonra arkadaşınızla yaptığınız güzel, keyifli bir sohbeti heybeye koyup, ondan sonra başardığınız bir işin sevincini heybeye koyup, sonra Belki çocuğunuzla, belki eşinizle, belki sevgilinizle güzelce bir sohbet yapmanın keyfini, sevincini heybenin içerisine koyup günün sonunda şöyle bir gözlerinizi kapatıp bugün nasıldı, neler için şükretmeliyim diye düşündüğünüzde o küçük mutluluklar diyoruz ya, bana göre ise küçük sevinçler olan o anları tekrar gözden geçirip hepinizin inancına ya da dile getiriş şekline göre teşekkür ediyorum Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım, hamdolsun Allah'ım deyip gözlerinizi kapatıp yeni güne, yeni niyetlerle daha umutla uyandığınızda aslında işte bakın gördünüz mü, huzurlu bir kapanış yapmış oldunuz. Öyleyse neymiş? Önce temel oluşturuyormuşuz. Sonra o küçük sevinçler dediğimiz tuğlaları üst üste koyup aslında inançlarımız ve değerlerimizle de o aradaki sıvaları doldurup o binayı oluşturuyoruz. Çünkü baktığınızda hayat yolculuğunda asıl mutluluk ya da asıl mutsuzluk belki son nefesimizi verirken yapmadıklarımızda ya da anın içerisinde görmediklerimizde gizli. Mutlu olduğunuzu, huzurlu olduğunuzu hissettiğiniz yeni yaşam deneyimlerini gerçekleştirmek üzere gidiyorum bugün ben de sizin karşınızdan bu dileklerle. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.